Aga, Freddy Fazbear geldi. Ne yapmam gerekiyor? İnşallah jumpscare'lı gelmez. Aga, inşallah jumpscare'lı gelmez. İnşallah. Aga, aga, abi, abi ne oluyor? Kamera kayıtlarım da bozuldu. Allah. Heh, sonunda müzik durdu. Fazbear gitti. Ah, kamera kayıtları açılmıyor. Allah Allah. Niye açılmıyor lan bu kamera kayıtları? Fazbear, bir şey mi yaptın? Freddy Fazbear. Ne yaptın oğlum? Kurtuldun mu lan yoksa? Oh be, kurtulmuşum.